Merhaba arkadaşlar. Dönemin son videosuyla beraberiz. Yöneylem Araştırması onuncu ünite Markov analizinde konu özeti, ünite soru ve çözümleriyle birlikte olacağız. Çıkmış sorulara bakacağız. Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kitaptan çalıştıysanız daha önce bu üniteyi zorlanmış olabilirsiniz. İnanın bu ünitenin soruları balık. Yani çok basit, karmaşık gözüküyor. Birkaç püf noktası var. Sınavda en az bir iki tane gelecek. O da beş on puan eder. Kaçırmayın arkadaşlar. Herhangi bir sorudan daha basit olduğunu söyleyebilirim bu ünite için. Lütfen dersi dinleyin ve umarım faydalı olur. İkinci bir noktada teşekkür etmek istiyorum. Birkaç gün önce abone sayım bin taneye ulaştı. bin tabi anlamlı bir sayı. Ee, umarım sizlere de faydası dokunuyordur ve dokunmaya da devam eder. Şimdi dersimize başlayalım. Üniteye ismini veren Markov arkadaşlar bir Rus matematikçi. bin dokuz yüz yirmi iki yılında vefat etmiş. Bu bin dokuz yüz yirmili yıllarda hakikaten çok fazla bilim adamı yetişmiş arkadaşlar. Bu benim dikkatimi çeker. Hatta bir arada bulunduğu fotoğraf vardı. Buraya koysaydım keşke dedim bir yandan. Peki nedir bu teorem? Bu teoreme girmeden önce anlık bir örnek verelim. Ben bu videoyu çektiğimde Ocak ayındayız arkadaşlar. Ocak ayı biliyorsunuz kış ayı. En azından kuzey yarımkürede. Orada kar yağma ihtimali kuvvetli değil mi? Neden? Kış olmasından dolayı. Ama sadece o mu etken? Hayır. İşte havanın soğuk olması, bulutlanmış olması e, gibi faktörler devreye girerekten kar yağma ihtimalini artırıyor. Bu teorem de buna benzer şeylerden bahsediyor. Diyor ki arkadaşlar bir olayın, bir sistemdeki bir durumun gerçekleşme ihtimali o anki durumuna bağlıysa Markov'un analizi burada devreye giriyor. Biraz sonra göreceğiz. Dünkü güneş olayı bizim için önemli değil. üç ay önce yaz olmuş olması bizim için önemli değil. Kar yağması ihtimali şu an kış olması, havanın bulutlu olması ve soğuk olmasıyla ilişkili olabilir. Bir de tabii ki bulunduğumuz coğrafyayla da ilgili olacaktır. Markov kabaca bunu diyor. Şimdi biraz daha teknik dille konuşalım. Markov süreçleri ileride ortaya çıkması olası durumların gerçekleşme olasılıklarının geçmiş verilere göre değil, değilin altını çizdim. Şu anki verilerden faydalanarak bulunduğu süreçlerdir. O yüzden üç ay önce yaz olmasının hiçbir önemi yok. O yüzden dün güneşli olmasının hiçbir önemi yok. Markov süreçlerinin temel özelliği belirli bir zaman diliminde çeşitli durumlarda bulunmanın ve bir durumdan diğerine geçişin olasılıklarının göz önüne alınmasıdır. Bu olasılıklarla çalışacağız biraz sonraki örneklerde arkadaşlar. Markov süreci için önceki durum hariç, bakın şurayı da sararttım. Geçmiş verilere göre değil, önceki durumlar hariç daha önceki durumların bilinmesine gerek yoktur diyor. Bir önceki durumu bilmesi gerekiyor. Geçmiş verilerle ilgisi yok, gerek yok. Söz konusu bu özelliğe Markov özelliği denir. Olur da sınavda Markov özelliği ne derse bu kadar basit. Yani üç ay öncesinin yaz olmasının bir ilgisi yok. Benim için bir önceki durum yani Az önce havanın durumu önemli. Az önceki mevsim ve coğrafya önemli. Markov analizi arkadaşlar, verilen bir sistemdeki gelecek durumların mevcut durumlara bağlı olduğu hallerdeki stokastik süreçlerini modellemede kullanılır. Stokastik dediğimiz rastgele süreçler. Şimdi bazı temel kavramlardan bahsedelim arkadaşlar. Stokastik süreç ne demiştik? Rastgele sonuçlar doğuran olaylar serisidir. Durum dediğimiz şey ise rastgele değişkenin aldığı her bir değerdir. Mesela ne olabilir bu? Ee, arıza durumu mesela kitapta verdiği örnek, bir şey ya arızalıdır ya değildir. Ee, ya da su taşkını olacaktır. Su taşkını olmayacaktır. İkinci defa su taşkını olacaktır. Bunlar da birer durum olabilir. Herhangi bir şey bir durum olabilir. Ama bir sistem aynı anda iki durumda olamaz. O durum, seçtiğimiz durum neyse aynı anda iki durumda olamaz. Xn diye x sayısıyla tabir ettiğimiz bir değişken n anındaki sistemin durumudur arkadaşlar. Bu kavramları bilin ama bunlarla ilgili soru gelmez. Sorularda kullanılabilir mi? E, şu ana kadarki örneklerde görmedim. Durum uzayı dediğimiz şey istatistik dersinden bileceğimiz üzere bir sistemin olası tüm durumlarını içeren kümeye durum uzayı denir. S ile gösterilir. Yani diyelim ki arızalı e, çalışıyor. İki tane durum. Durum uzayımız iki tane durumdan oluşuyor olabilir. Peki su taşkını olacak. Su taşkını bir kere olacak. Su taşkını iki kere olacak. Üç kere olacak. Artık kaç kere olabiliyorsa bunların hepsi birden durum uzayını oluşturur. Bu durum uzayını problemlerde kullanacağız. Şimdi şöyle bir matris var arkadaşlar. Lütfen matrisi görünce e, matematikle arası iyi olmayan arkadaşlar çekinmesin. Basit bir matris. Bunları bir tablo gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu bir, iki, üç dediği ve S'e kadar giden şeyler durum uzayımız. Zaten S durum uzayıydı ya. Birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum. Artık kaç durum varsa belki sadece de iki tane durum vardır. Şu dikeyler, yani bu satır mevcut durumu gösteriyor. Şu yataylar da bir sonraki durumu gösteriyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani durum geçişleri satırdan sütuna olabilir. Sütundan satıra değil, satırdan sütuna olabilir. Şu anki dönem burası, gelecek dönemde burası. Şu kalemin rengini değiştireyim de sarıda ben bile zor görüyorum şu anda. Şu kısım yani şu, bugünkü durumu söylüyor. Bu durumdan bu duruma geçebilir. Bu durumdan bu duruma geçebilir. Asla şuradan şuraya geçer diyemeyiz. Onu vurgulayayım. Bu tabloyu okurken, matrisi okurken.
Bunun şartları var arkadaşlar. Şu P dediklerimiz de bu arada olasılıklar. Probability, yani İngilizceden gelen olasılığın İngilizcesi. Olasılıklar. Yani birden bire geçme ihtimali. E, taşkınsız, taşkın yok. Şu an hala taşkın olmama ihtimali P on bir olsun mesela. Taşkın yok. P birinci durum taşkın yok olsun. Bir kere taşkın olacak. iki olsun mesela. iki durumu olsun. Şu an taşkın yok ama taşkın olma durumu, bir kere taşkın olma durumu bu. Şu an taşkın yok ama n kere taşkın olma durumu ihtimali bu. Satırların toplamları bir olmalı arkadaşlar. Her bir satırın ayrı ayrı toplamı bir olmalı. Neden? İstatistikte biliyorsunuz. Bir şey kesin olacaksa birdir, olmayacaksa sıfırdır. Burada da onu söylüyor. Buradaki değerler toplamı bir olmalı demiyor ama şuradaki her bir değer sıfır ile bir arasında olmalı. sıfır ve bir dahil. Ama satırın toplamı kesinlikle bir olmalı arkadaşlar. Şu o'yu güzel yapalım. Bir başka şartta ha, şimdi demiş. Bir satırda bütün olasılıkların toplamı bir edebilir. Bu matrisi hazırlarken buna dikkat edeceğiz. Matris dediğimiz tablo. Satırlar bugünkü durumu, sütunlar da gelecekteki durumu gösteriyor. Kesiştikleri nokta bugünden sonraki duruma geçerkenki durumlarını, olasılıklarını gösteriyor. Kavramlardan devam edecek olursak arkadaşlar, bir de Markov zinciri olarak bir kavram var. Markov özelliğine sahip, Markov özelliği dediğimiz ne arkadaşlar? Bir önceki duruma bağlı, daha önceki durumlara bağlı değil. Markov özelliğine sahip stokastik. Stokastik neydi? Bir önceki slaytta görmüştük. Rastgele olaylar. Bir X süreci eşit ve kesikli zaman aralıkları ile ifade ediliyorsa Markov zinciri olarak adlandırılır. Eşit ve kesikli zaman aralıkları. Bu ne demek? Bir grafikte göstermeye çalışayım arkadaşlar. Bakın kesikli zaman aralıkları. Şöyle bir devam yok. Şu noktada bir nokta koymuş bitmiş. Şurada bir nokta koymuş bitmiş. Ama bu noktalar arasında eşit mesafe. Ama noktalar sürmemiş. Bir yerde kesilmiş. Peki kesiklinin tersi ne? Sürekli zaman. Sürekli zaman dediğimiz, bakın bir müşterinin gelip orada durması, sonra ayrılması, bir başka müşterinin gelmesi. Bunlara da sürekli zaman stokastik süreç deniyor. Şimdi sizinle bir matris hazırlayalım. Konu biraz daha oturmaya başlayacak. Burada kitaptaki bir örnek arkadaşlar. Hazıra mı kondum? Evet, bir nebze. Onu daha net bir duruma getirmeye çalışayım. Şimdi burada bir tablo vermiş bize ama burada hiç olasılık yok. Halbuki matrisimizde olasılıklar vardı. Bunu olasılıklı hale nasıl çeviririz? Matrise nasıl çeviririz? Onu göreceğiz aslında. Diyor ki işte arızalıdan arızalıya üç kere geçmiş. Arızalıdan çalışıra iki kere geçmiş. Çalışırdan arızalıya iki kere geçmiş. Çalışırdan çalışıra iki defa geçmiş. Şimdi biz bunun bir matrisini oluşturacaksak olasılıklara bakacağız. beş kere de üç kere arızalıdan arızalıya geçmiş. beş kere de üç kere geçerse O zaman olasılık en fazla bir olabilir ya. bir de kaç olur dersek mesela sıfır altı buluruz bunu. Ne yaptık? üçü beşe böldük aslında. Oran orantı gibi gösterdim. Şunun oran şeyi sıfır altı. Satır toplamı bir olacak dedik. O zaman bu da sıfır dört kalıyor geriye. Şu satırın toplamı yani bire eşit geliyor. Şu da bire eşit olduğunu düşünün. dört var burada. iki iki paylaşılmış. Olasılıklar ne olur o zaman? sıfır beş sıfır beş olur. Olasılık asla biri geçmemeli satır bazında. İşte matrisimiz hazır bile arkadaşlar. Bu kadar basit. Bir de arızalıya durum kodu vermişiz. bir, sıfır demişiz arızalıya, çalışıra bir demişiz. Böylelikle uzun uzun arızalı ya da çalışır yapmamıza gerek kalmıyor. Arızalıdan arızalıya geçme ihtimali sıfır altı. Arızalıdan çalışır duruma geçme ihtimali sıfır dört. Bunlar olasılıklar oldu artık. O zaman bir şey daha görelim. Bir de grafik var arkadaşlar. Şöyle grafikler görürseniz nasıl okumanız gerektiğine bakalım. Bu aslında şu tablonun okunuşuyla aynı. Bakın sıfırdan tekrar gelmiş, o kendine gelmiş. Sıfırdan şu arızalı sıfır ya. Bakın sıfırdan sıfıra gelmek ihtimali sıfır altı. Şu sıfır altı işte o sıfır altı. Kendinden kendine. Arızalıdan çalışıra gelme. Arızalıdan sıfırdan çalışıra gelme. sıfır dört. İşte o sıfır dörtte bu. Bu grafiği böyle yorumlayacaksınız. Peki bu ne? Birden sıfıra, çalışırdan arızalıya geçme. Çalışırdan arızalıya geçme bakın sıfır beş. Onu da şurada görüyorsunuz. Çalışırdan çalışıra geçme ihtimali iyice karaladık gerçi ama o da neymiş? sıfır beşmiş arkadaşlar. sıfır beş. Neyi gördük burada? Şunların olasılıklara nasıl çevrileceğini sınavda gelmez. Ama bu grafiğin nasıl yorumlanacağını, bunun nasıl oluştuğunu anlamanız burada önemli. Anlaşılmadıysa bu kısmı bir daha lütfen dinleyin. İki kavram daha var. Onlardan bahsettikten sonra ünitemiz bitiyor arkadaşlar. Ergodik kavramı değişik bir kavram değil mi? Diyor ki geçiş matrisi üzerinde her bir durumdan diğer bir duruma geçiş doğrudan veya dolaylı olarak yapılabiliyorsa o matrise ergodik matris denir. Markov analizindeki zincir kavramı ile ilinti kurulmasına da ergodik zincir, Mar-, ergodik Markov zinciri diyor. İnternette aratırsanız hep bu tanımlar var arkadaşlar. Ergodik ma-, e, Markov zinciri şeklinde açıklamış. Şu görsel de her yerde kullanılmış. Wikipedia'da bile bu var arkadaşlar. Burada işte bir tanesi ergodik, bir tanesi değil. Nasıl değil? Bakın şurada kaç tane durum var? sıfır, bir, iki, üç, üç, dört tane durum olsun. Sıfırdan başlamak zorunda değildim. A, B, C, D de diyebilirdim. Bakın her durumda bir, bir görüyoruz, öyle değil mi? Her durumda.
İşte bu ergodik ama şurası değil. Çünkü bu duruma hiç gelmemiş. Oysa ki tanımda ne diyor? Her bir durumdan diğer bir duruma geçiş varsa. Şu duruma asla geçmemiş. Dolayısıyla bu ergodik değil. Burada bilmeniz gereken bu. Finalde de gelmiş bununla ilgili bir soru. Biraz sonra örneklerde göreceğiz arkadaşlar. Matrisi oluşturduğumuzda matrisin çarpması söz konusu olacak. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım diye bir şey var. Bu adımları çok ilerlettiğimizde artık matrisin hep bir sayıya yaklaştığını ve neredeyse değişmediğini görüyoruz. Şimdi başka bir rakamdan örnekler vereceğim. İşte buna denge durumu deniyor arkadaşlar. Denge durumu ne diye sorulursa bunu cevaplayacakmışız. Matematikçe gösterirsek limit n sonsuza giderken bu n adım sayısı gibi düşünün. İşte değerlerin ihtimallerle çarpımı bir d sayısına yakınsıyor. Yani bir sayıda sabit kalıyor. Biraz daha net söyleyelim. İşte şöyle bir ihtimalimiz vardı. Sıfırdan sıfıra geçme ihtimali sıfır altı, sıfırdan birinci duruma geçme ihtimali sıfır dört, birden sıfıra sıfır beş vesaire gibi. Bunun ikinci adımında ne olur, üçüncü adımında ne olur dediğimizde biraz sonra örneklerde göreceğiz. Örnekte göreceğiz. Bunlar çarpılıyor arkadaşlar sürekli birbiriyle. Ve çarpıldıkça bakın birinin ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım. Burada artık bakın şu sayılar hep bir sayıya yaklaşıyor artık. Artık çok farklı sayılar çıkmıyor ortaya. Bunu kastediyor. İşte o geldiği nokta denge noktası oluyor. Bu da tabii tahminleri kolaylaştırıyor. Bir süre sonra artık ne olacağının anlaşılmasını kolaylaştırıyor. Bir de yutan Markov zinciri var. Yutan Markov zincirinin ne olduğunu ben anlamadım. İnternette de baktım. Her yerde aynı tanım var. Bu cümlenin aynısı var. Sınavda gelmez diye düşünüyorum ama yine de söyleyeyim. Bir Markov zincirinin durumlarından bazıları yutan ve diğerleri de geçici durumlar ise bu Markov zinciri yutan Markov zinciri olarak adlandırılır diyor. Hani bir örnek ver deseniz doğru dürüst örnek vermem zor. Kitaptaki örnekte yutan bir şeylerden bahsediyor. O çok sağlıklı bir örnek olmadığını düşünüyorum. Şimdi bir örnek vereceğim arkadaşlar. Bu örnekte grafiği tabloya, tabloyu matrise ve de bir adım hesaplamaya götüreceğim. Bir şeyler yerine daha da oturacak, daha netleşecek kafanızda. Sonrasında ünite sorularını yapınca her şey daha da net olacak. Sınavda soruları yapacaksınız. Başlayalım örneğimize. Bu örnekte bir insandan bahsediyoruz. Bu insanın üç tane durumu var. Başka hiçbir şey yapmıyor. Uyuyor, dondurma yiyor ya da koşuyor. Şimdi şu grafiğe baktığınızda artık bunu sizin yorumlamanızı beklerim. Mesela uyuyor ihtimalinden tekrar uyumaya devam etme ihtimali sıfır iki. Uykudan koşmaya gitme ihtimali sıfır altı.
Uykudan dondurma yemeye gitme ihtimali sıfır iki. Bakın uykudan gidebileceği yerler ne? Dondurma yeme, koşmak ya da tekrar uyuma. sıfır iki, sıfır iki, sıfır altı toplayın bir eder. Bu durumdan belli durumlara geçebiliyor. Bunu bir tablo haline getirirsek mesela bir tane daha bakalım. Dondurma yemekten dondurma yemeye gitme ihtimali sıfır bir. Dondurmadan uyumaya geçme ihtimali sıfır iki. Dondurmadan koşmaya gitme ihtimali yüzde, yüzde değil de sıfır virgül yediymiş arkadaşlar. Yüzde yetmiş illa yüzdeyi de söyleyeceksek. Bunu bir tablo haline getirdiğimizde şunu görüyor olmamız lazım. Bakın uyumadan uyumaya sıfır iki. Koşmadan koşmaya kendine geri dönmüş sıfır altı. Koşmadan koşmaya sıfır altı. Dondurma yemekten koşmaya bakın okun gidiş yönüne dikkat sıfır yedi. sıfır yedi dondurma yemekten koşmaya. Bu tablonun nasıl okunduğunu, bu grafiğin nasıl okunduğunu anlamanız faydalı olacaktır arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir tane daha yapalım. sıfır üç ne mesela? sıfır üç. Koşmaktan dondurma yemeye gidiyor. Okun yönüne dikkat. Koşmaktan dondurma yemeye sıfır üç. Şöyle diyemezsiniz. Koşmaktan dondurma yemeye diyemezsiniz. Ne dedim ünitenin başında? Hep satırdan sütuna gitmeniz lazım. Bunu özellikle de vurgulamış olayım. Ve artık bunu matrise çevirelim. İşte bu kadar basit. Tabloyu kaldırdım. Geriye kalan her şey benim matrisimdir. Sorularda az sonra göreceksiniz. Diyor ki ikinci adımda değerler ne olur? İkinci adım demek bu matrisin kendisiyle bir kere çarpılması demek. Sekizinci adımda ise bu matrisin sekiz kere kendisiyle çarpılması demek. Matris üstü sekiz gibi düşüneceksiniz yani. Hadi ikinci adımı bulalım. Bakın aynı matrisi aynı matrise çarpıyoruz ama biz şeyi unuttuk. Matrisler nasıl hesaplanıyordu, nasıl çarpılıyordu unuttuk derseniz onu da göstereceğim arkadaşlar. Birinci matrisin satırıyla birinci matrisin birinci sütunu çarpılıyor evvela. Ve şöyle oluşturuyor bakın. sıfır iki çarpı sıfır iki artı artı var arada. sıfır altı çarpı sıfır bir artı sıfır iki çarpı sıfır iki. Şurada gösterdiğim işlemleri şaşırmamanız için buradan kontrol edebilirsiniz. Sonrasında bir alt satıra geçiyoruz arkadaşlar. Onu da renklerini aynı yaptım. Neyle neyi çarptığımızda. sıfır bir ile sıfır ikiyi, sıfır altı ile sıfır biri, sıfır üç ile sıfır ikiyi çarpıp topluyoruz. Onu elde ettik. Sonra bir alt satıra geçiyoruz. Onda da bakın hala şurada birinci sütundayız. sıfır iki çarpı sıfır iki, sıfır yedi çarpı sıfır bir, sıfır bir çarpı sıfır iki. Şu müjdeyi vereyim ki bu tür şeyler sınavda beklemiyorum. Özellikle üçe üç hiç gelmez. ikiye iki gelebilir de. Çarpmayı nasıl yaptığımızı hatırlayın. Oldukça basit. Şaşırmayın sadece. E, bitti. Birinci sütun bitti. Şimdi ikinci sütuna geçiyoruz arkadaşlar. Sonra birinci satırdan tekrar başlıyoruz. Burayı dolduruyoruz.
sıfır iki ile sıfır altıyı, sıfır altı ile sıfır altıyı, sıfır iki ile sıfır yediyi. Şurada açık açık yazdım ki bir hata yapmamışsam neyle neyi çarptığımı görün diye. Bu şekilde çarpmaya devam ediyoruz. Üçüncü sütunda bittiğinde bizim matrisimiz de bitmiş oluyor. Şunların cevaplarını yazıp da ayrı bir matris yapmadım ama bu matris göreceğiniz gibi üçü üçlük bir matris olacak arkadaşlar. Toplayarak cevapları bulabiliriz. Artık ünite sorularına geçmeyi çok hak ettik. Aşağıda verilen geçiş matrisine göre, aşağıda verilen verilen geçiş matrisine verildiğine göre den daha güzel okudum bir kere. Bayağı yanlış yazmışlar. Bir sonraki periyotta A seçeneğinden B seçeneğine geçme ihtimali diyor. Ne yapıyoruz? Satırdan sütuna gidiyoruz. A'dan B'ye. Şu şekilde kesiştiği nokta ne? sıfır dört. Geçme olasılığı arkadaşlar sıfır dört olur. Bu derece basit bulunuyor. Kaçırmayın dediğim soruları böyle işte. Aşağı yukarı böyle sorular. Aşağıda verilen geçiş matrisine verildiğine göre bir sonraki periyotta, şurada kaçıncı periyot olduğuna dikkat edin. Bir sonraki dediği için sıkıntı yok. Ama karesinin küpünü almamız gerekebilir bu matrislerin. Bir sonraki periyotta B seçeneğinden B seçeneğine, yataydan dikeye. Şurası olacak. Gösterelim. sıfır yedi. Geçme olasılığı sıfır yedi oldu. İki adım sonraki periyotta A seçeneğinden A seçeneğine. Ha, şimdi bakın bir ilk adım var bizde. İkinci adımı nasıl bulacağız? Matrislerin çarpımı arkadaşlar. Bu bir matris sonuçta. Onu kendisiyle bir daha çarpıyoruz. Al işte sana ikinci adım. Nasıl çarpıyorduk? Şurasıyla şurasını çarpıyorduk. İlk sütun olarak toplamını yazıyorduk. Sonra burasıyla ilk sütunu yine çarpıp toplamını yazıyorduk. Sonra ikinciye geçiyoruz. Yine burasıyla bunu çarpıyoruz, toplamını yazıyoruz. Sonra burasıyla bunu çarpıp toplamını yazıyoruz. Ben buraya nasıl yapıldığını yazdım. Matrisimiz sonuçta böyle bir şey çıktı arkadaşlar. sıfır kırk sekiz, sıfır elli iki, sıfır otuz dokuz, sıfır altmış bir. İşte bu bizim kaçıncı adımımız? İkinci adımımız. Matrisin karesini aldık. Üçüncü adım neresi? Küpü. Onuncu adım neresi? Onuncu üstünü alacaktık. Diyor ki A seçeneğinden A seçeneğine geçme olasılığı. Şurası A biliyorsunuz. Grafikten bakarsak. A'dan A'ya geçme olasılığını soruyor bize. A'dan satırdan sütuna geçiyoruz. sıfır kırk sekiz bulunuyor arkadaşlar. Şöyle de işaretleyelim. Kesiştiği nokta sıfır kırk sekiz. Doğru cevap Adana. Aşağıda verilen geçiş matrisinde verildiğine göre iki adım sonraki B'den B'ye. Şimdi az önce bulduk ya bu çarpımları. Oraları hızlı geçiyorum. Böyle bir matris bulduk. Şurası A'ydı. Şurası B'ydi. Şurası A'ydı. Şurası B'ydi. Nereden biliyorum bunları? Şuradan baktım. Kopya çektim. Aynısını aynı sırayla yazdım sadece. B'den B'ye diyor. Yani şuradan şuraya kesişim neresi? sıfır altmış bir. Doğru cevabımız sıfır altmış bir.
Aşağıda verilen geçiş matrisine göre üç adım sonraki periyotta B seçeneğinden A seçeneğine geçme ihtimali kaç olur diyor. A se- B seçeneğinden A seçeneğine geçtiğine göre ne yapacağız? Küpünü alacağız. Yani zaten karesini almıştık ve bir cevap bulmuştuk arkadaşlar. Şunu bulmuştuk. Bununla tekrar bu matrisi beraber çarpacağız. Tekrar çarpalım. Çarparsak böyle bir şey elde ediliyor. Burayı da burayı biliyorsunuz yapıyoruz. İşlemleri yazdım zaten. Böyle bir matris çıkıyor ortaya. Şurası A, şurası B. <coughs> Pardon. Şurası A, şurası B. E bize neyi sormuş? Üçüncü adımda B'den A'ya geçmeyi sormuş. B'den A. Şurası yani. Hadi renkleri kesiştirelim. sıfır nokta dört yüz on yedi ile C seçeneği. Kitap bunda sanki farklı diyordu arkadaşlar. Kitapta hata vardı yanlış hatırlamıyorsam. Eğer aynıysa zaten sıkıntı yok. Aşağıda verilen geçiş matrisine verildiğine göre üç adım sonraki A'dan A'ya. Zaten az önce bulduk üç adım sonrakinin nasıl olacağını. Şurası A arkadaşlar. Burası da A. A'dan A'ya sıfır nokta dört yüz kırk dörtte Adana doğru seçenek oluyor. A, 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 her şey A çıktı gördüğünüz gibi. Aşağıda verilen geçiş matrisinde verildiğine göre on adım sonraki matris nasıl olur? Oo, bu biraz sıkıntı arkadaşlar. on adım sonrayı nasıl bulacağız? Yani on kere bu matrisi birbiriyle çarpmamız lazım. Tabii ki sınavda böyle bir soru gelmeyecek. Ee, ben ne yaptım? Gittim internet sitesinden matrisleri çarpan bir site buldum. Oradan hesapladım. Şimdi size adresini de göstereceğim ve oradan nasıl yaptığımı, nereden bulduğumu göstereceğim. Bir saniye. Şimdi bu sitede arkadaşlar o linkini verdiğim siteye baktığınızda buradan hesap yapabileceğimizi görüyoruz. Orada matrisin değerlerine giriyorsunuz. Sonra kaçıncı üssünü istiyorsunuz. Power yerine onu yazıp onu bulabiliyoruz. Denklemimize baktığımızda yine bilgisayarım sıkıntı çıkardı. Böyle eski radyolar gibi vurunca çalışıyor. Oraya geldiğimizde ikiye ikilik bir matris çünkü bizimki. ikiye ikilik matrisim var diyoruz. Değerleri giriyoruz. sıfır nokta olarak giriyoruz. sıfır altı, sıfır dört yani virgül olarak girerseniz tanımıyor çünkü ben ilk başta öyle yaptım. sıfır nokta üç ve sıfır nokta yedi ve de nasıl hesaplandığını da söylemiş. onuncu şeyine calculate dediğinizde size aşağıya uzun uzun hesaplamaları nasıl yaptığını söylüyor ve en sonunda veriyor arkadaşlar. onuncu üssü böyle bir şeymiş. onuncu üssü öyle bir şeymiş. Ben de geldim onu aynen oraya koydum. Sitedeki değeri alıp buraya koyduğumuzda arkadaşlar, e, buna en yakın matrisin şu olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu kadar detaylı değil, yuvarlatılmış. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan.
sekizinci soruda diyor ki aşağıda verilen geçiş matrisinde verildiğine ve başlangıç değerleri, bakın bu sefer başlangıç değeri verilmiş ona yirmi. Bir sonraki adımda ne olur diyor. Yapacağınız tek şey arkadaşlar ona yirmi değeriyle bunu çarpmak. O kadar basit. Çarpalım. ona yirmi ile matrisimiz aynen geliyor. sıfır altı sıfır dört ne yapıyoruz çarparken arkadaşlar? on ile sıfır altıyı çarpıp yirmi ile sıfır üçü top, çarpıp topluyoruz. Sonra on ile sıfır dördü çarpıp yirmi ile sıfır yediyi çarpıp topluyoruz. Ve de bu işlemleri yaptığımızda böyle gösterdiğime bakmayın. Cevabımız şurası on iki, şurası on sekiz ediyor arkadaşlar. İşlemleri bu şekilde gösterdim. Aslında yan yana göstersem daha iyiydi. Doğru cevabımız Denizli. Dokuzuncu soruda bu sefer yine tamamen aynı soru, sadece başlangıç değerlerini değiştirmiş. Başlangıç değerlerini yerine yazarsak yine aynı matriste çarparsak arkadaşlar yine yüzde sıfır altıyı yüzde sıfır üç çarpıp topluyoruz. yüzde sıfır dörtü yüzde sıfır yedi çarpıp topluyoruz. Topladığımızda doksana yüz onluk bir değer elde ediyoruz. O da C şıkkında var. Ve de son soruya geliyoruz. Son soruda da yüzde yüz demiş. O zaman neyi değiştirmiş? on adım sonraki demiş arkadaşlar. on adım ne demek? Şunun onuncu kuvvetini alacağım demiş. E, vardı birkaç soru önce aynı değerler. Onun onuncu kuvvetinin alınmış hali vardı. Ben direkt o sorudan kopyaladım, getirdim. Koyduğumuzda seksen beş nokta sekize yüz on dört nokta iki bulduk. Değerleri çarptığımızda tabii ki yuvarlatılmış hali B şıkkında var.